Verilmiyor. Yani bazen abuk subuk gerçekten mesajlarda gelebiliyor.
Çok abuk subuk insanlar da var.
Ama mesela ben oranın sayesinde çok farklı bir kitleye de ulaştım. Yel alt tire Yeliz bu arada adresimiz. Anneciğim gelecek misin?
Gel.
Ah, kostüm değişmiş.
Abi bak gene kadın kostüm değiştirdi bakın.
Üşüdü.
Kadın kostüm değişti bak.
<laughs> Gel aşkım gel. Bu bizim seyahat kostümümüz. Hani biz buradan uçacağız gideceğiz ya, o yüzden.
Ha.
Ay anneciğim e, tabii ki.
E daha rahat edecek şimdi buyurun.
Ha.
Bacım hoş geldin bacım.
Bak ne diyor, hoş bulduk de anneciğim.
Hoş geldin.
Babaya gideceğim de, babam bekliyor de. <laughs>
Bak bak hadi.
Bu hala mutlu.
<laughs> Oynak istiyor.
Ay bu küçük Seda Sayan.
Bakalım. Bakalım buna tepki verecek mi?
Vallahi.
Ay bunu ben mi doğurdum acaba?
<laughs> Küçük Seda Sayan.
Bak bak.
E, çocuk şarkılarına pek tepki vermiyor.
Ama, ama şimdi sen çocuğa sen şimdi.
Farkındaysan büyümüş de küçülmüş. <laughs>
Bağda gitti neyi çal? Benim biri bir kuş.
Yani. Ya.